Battaniye bir şey vermiyor musunuz? Aa, kemiklerim takırdadı. Beni duymuyor musunuz? Kimse yok mu? Zinet! Benden beter olasın Zinet.
Ortalık süt liman.
Ha. E hadi kopart bir patırtı da eğlenelim. Deli. <laughs>
Ulan aranızda bir aklı başında karı benim be. Ha, tipime bakıp şarkı besteliyorsunuz.
Eşref, ben Zinet. Yani bir derdest edip getiremedin ha şu kızı ayağıma. Ne demek zor işler? Bak Eşref, o kızı içeri sokacaksın o kadar. Bekle, kapatma.
Çık dışarı, abdest alacağım.
Aa, sen çok oldun ama ha. Ne demek çık demek?
Abdest alacağım, çık dedim.
Bak, burada emirleri ben veririm. Çık derim, otur derim, kalk derim. Ama ben derim. Kimse bana diyemez.
Niye? Sen de Allah'ın bir kulu değil misin?
Doğru. Aramızda ne fark var seninle?
Tövbe tövbe.
Niye? İkimizi de aynı Allah yaratmadı mı?
Kötü yola düşmüşsün sen.
Hop! Düşmüş sen anandır ulan. Senin gibiler patiskalar içinde uyurken ben korkudan altımı ıslatıyordum. Ben mi istedim böyle olmayı? Ben mi istedim? Düşmüşmüş. Ben mi istedim?
Kötü yola düşmüşsün sen.
Ya bak Kutsiye, dinin, inancın başımın üstünde yeri var. Ama senin değil. Öyle dinin, inancın arkasına sığınıp da benim üstüme gelme bak fena olur.
Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok.
Yürü gir be, elimden bir kaza çıkacak.
Ortalık fena ısınacak.
Koğuş hareketleniyor.
Namus cinayeti dedik Kutsiye abla. Kim bilir kim göz dikti namusuna. Onun da elinden bir kaza çıktı artık.
Bana kalırsa kızının filan başına bir şey gelmiştir.
Bence de. Kızına göz dikmiş bir herifi aklamış olabilir.
Ee, senin bir tahminin var mı Berat?
Bence söylediklerinizin hiçbiri.
Başka ne olabilir ki?
Ha, abla, havlu getireyim ben sana hemen.
Sağ ol kızım.
Senin bildiğin bir şey var ama söylemiyorsun.
Dillenip duyulur yakında. Merak etme sen.
Neymiş o dinlenip duyulacak Beray? Söyle de bilelim.
Misafiriniz var Ahmet Bey.
Misafir...
Rahatsız etmiyorum ya küçük bey.
O nasıl söz Yahya? Buyur lütfen.
Bir arzunuz, isteğiniz?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun.
Vakit geç oldu da belki yatmamıştır dediydim.
Yok canım. Alır mısın bir kadeh?
Yok, anneniz bana yasakladı.
Baksana Esen Hanım'a. Kendisi her akşam yemekte bir kadeh götürüyordur ama.
Eh, içiyor. Babanıza eşlik ettiği zamanlardan kalma bir alışkanlık işte. E, ne yaparsınız?
Bu nedir?
E, ne yer ne içersiniz burada? Size sevdiğiniz şeylerden getirdim.
Annemin haberi yok değil mi?
Size ant verdim be küçük bey. Söyler miyim hiç? Ama... Ama böyle otel köşelerinde kaldığınızı öğrenirse söylemiştim. Çok üzülür.
Üzülsün. Selma'nın başına gelenlerden sonra üzülmek yetmez ona.
Yapmayın böyle küçük bey.
Ne yapmalıyım peki Yahya? Selma'yı kaybettiğim gün bir ateş düştü içime. Hala sönmek bilmiyor. İnsanın sevdiğini kaybetmesi ne acı bir şeymiş meğer. Hele bu ayrılık ölümle mühürlenmişse.
Ölenle ölünmez. Ne yapacaksınız? Kader böyleymiş.
Ne kaderi? Kader değil. Selma yok artık. Hem de pisi pisine.
Orası öyle. Ama annenizi suçlamayın küçük bey.
Annemi suçlamayıp da kimi suçlayayım Remzi Efendi? Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Tamam. Yeter. Sıkıldım, kapatalım bu konuyu. Kapatalım Remzi Efendi.
Allah kabul etsin. Havandan da yanına yaklaşılmıyor be teyze.
Al kızım. Bunu koynuna sakla. Senin için yazdım. Bir avazda doğurabilesin diye.
İstemez. Benim öyle şeylere itikatım yok.
Tövbe de kızım.
Bak. Yukarıdakine inancım ayrı. Ama kullarına inancım yok. Anladın mı?
Aferin be dağlar kızı Beray. Ha? Al benden de o kadar. İmanın kimde olduğu hiç belli olmaz.
Kutsiye abla. Sen bana yazsan bir tane, ben inanırım muskalara. Tez elden çocuklarına kavuşsun diye. En azından geceleri huzur içinde uyusam.
Yazarım kızım. Gel. Otur şöyle bir okuyayım üfleyeyim seni. Üstündeki ağırlık kalksın.
Ay. Aynısından bana da okusan ya Kutsiye abla. Te şurama turşu küpünün üstüne basılmış taş gibi bir ağırlık çöktü. Kalkmak bilmiyor.
Tamam.
Bir yalnızlık. Nerede olsa hep gelip beni buluyor değil mi?
Günaydın.
Günaydın.
Bugün görüş günü. Bakalım nişanlın gelecek mi?
Bir çay verir misin?